İyi günler arkadaşlar. Ee, Minecraft oynayacağım. Ee, önceki videoyu izlemişsinizdir. Önceki videoda hızlı çekim, yavaş çekim falan kullanmıştım. Bu videoda e, ne yapacağım? E, gezeceğim. Yok, gezmeyeceğim. Madene gireceğim, evet. E, demir kovayı video dışı birazcık maden yaptım. Madende sıkılmayın diye, taş kazmayla sıkıcı sıkıcı olmasın diye. Şimdi ilk önce eve gideyim. Bu arada evimi beğendiniz mi? Önceki videoda evimi göstermiştim. Böyle. Tata. Bu arada şunu gördünüz mü? Şunu gösteririm birazdan. Bakın yani çok bir şey yapmadım aslında. Sadece maden yaptım. O demirim yetiyorsa şuradan bir tane pantolon yapayım. Neden demir? Bence arkadaşlar oyunda e, pantolon demir yaptığımızda bence biraz daha yavaş yürümemiz daha mantıklı oldu. Sonuçta demir ağır değil mi? Ama oyun zaten mantıklı değil. Bloklar havada duruyor. Neyse hadi madene girelim. Çiğ koyun etini yiyeyim. Nam nam. Bu arada arkadaşlar şimdi yürüyorum. Şimdi koşuyorum. Ağaca çıkıyorum. Of, iyi ki yaptığım her şeyi söylüyorum. Yoksa çok sıkıcı bir hayatım olurdu. Şimdi şuraya gö- göstereceğim size. Sonra videoya geçeceğim. Yani videonun ana fikrini. Şuraya ben video dışı birazcık eğlenmek için şey yaptım. Şöyle bakın, şöyle çalışıyor. Şimdi şuraya geliyorsunuz. O yüzden botumun birazcık canı gitti ama olsun. Bakın şöyle. Buradan gelip atlıyorsunuz. Sonra pıt diye altınıza su koyup alıyorsunuz. Çok zevkli. Ben size deneyim. Ha bir de tarla yaptım. Onu söylemeyi unutuyordum. Tarla. Tarla. Bir de şeker kamışı şeysi yaptım ama o kadar çok bir şey yapmadım ya. Tohum. Şunları ekeyim de. Ama çok tohum bulamadım. Normalde videoyu çekmiştim ama kayıt programı sıkıntı çıkardı. Yükleyemedim falan filan. Şimdi ne yapıyordum? Evet, madene giriyordum. Umarım madenden güzel şeyler çıkar. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ama videoyu beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz atmak zorunda değilsiniz. Bakın bu arada Optifine indirdiğim için e, elimde ışık tutunca aydınlanıyor ve pıt yanıma çekebiliyorum. Şimdi ilk önce ben bir uyuyayım. Sonra e, şeye başlayalım. Videoya. Yani ana fikrine yani. Videoya zaten başladım. Bir elimde meşale, bir elimde kazma. <laughs> Mesela onları yere bırakıp uyusaydı çok güzel olurdu ama animasyona uğraşmamışlar. Ama yine de güzel bir oyun. Ben seviyorum.
Ben buraya daha önce girmiş miyim? Ha doğru, ben video dışı madene buradan girmiştim. Şimdi az önce ben nereden girdim? Asıl soru bu. Ev nerede? Ben nasıl kayboldum? Şurası ev. Ben buradan mı girdim? Bir dakika. Ben nereden girdim? Heh, buradan girdim. Şimdi düşünüyorum da madeni hızlı çekim mi anlatsam, yavaş çekim mi anlatsam? Bir de şeyi düşünüyorum. Videonun arkasına yüzde üç sesinde müzik koysam mı? Hmm. Bilmem. Bakarız. Kaçıncı kattaymışız? Size bir tavsiye vereyim. Yani o yani maden biterken F üç hep açık olsun. Yani rahatsız oluyorsanız açmayın ama bence madende iyi madenler çıkarmak istiyorsanız F üçü açın. Kaçıncı katta olduğunuzu falan görürsünüz. Ama çok rahatsız ediyorsa sadece istediğinizde açın. F üç. Şimdi bir dakika. Yol bozulmasın diye. Şöyle. Bu arada bilir misiniz eskiden Herobrine diye saçma bir şey vardı. <laughs> Herkes inanırdı. Çok komik. Şimdi şuraları kırmalıyım çünkü kömür sıkıntısı çekiyorum. Bu arada size bir tavsiye vereyim. Bunu e, şu ana kadar Minecraft oynayarak öğrendim. Eğer on birli, on ikili, on üçlü, on dörtlü, on beşli katlarda e, granit miydi? Hani şu şuna benzer, toprağa benzer bir tane blok var ya, görürsem birazdan göstereceğim. Granit mi ne işte. Eğer derin katlarda o granitten varsa e, yakınlarda elmas olabilir demek. Çünkü ben hep granitin yakınlarında elmas buluyorum. Şans olduğunu düşünmüyorum. Neyse. Şuraya çıkalım. Bu arada ee, heh, zırhımın canı gitmesi sebebi birazcık fightladım. Nerede fightladım? Şimdi göstermeyeyim. İşte maden var orada. Bir de kaç dakika olmuş? Neyse. Bu arada bu blok çok güzel gözükmüyor mu? Belki bu arada o benim şey kurduğum ev şey değil. Ana evim değil. Onu ilk bölümde ölmemek için falan yapmak için güzel ev. O kulübe gibi bir şey düşünün. F üçü açayım da. Yani gelecekte daha güzel bir ev yapacağım ama şu an çok uğraşamadım çünkü çok oyuna yeni başladım ya. O başlar başlamaz malzeme toplayamam o kadar. Bu arada bakın demir fullüm yani neredeyse. Bir örs lazım. Elmas bir de. üç elmas yeterli çıkarsa. Şu an elmas bulmak için madene girdim. Yönümü değiştireyim. Belki bu yönde çok bir şey yoktur. Değil mi? Size bir tane taktik vereceğim birazdan. Ah, kazmam kırıldı. Hızlıca almaya gideyim. Yemeğim bitmiş benim.
Hızlıca şuraya çıkayım. Ha bir de video dışında sadece maden yapmadım. Biraz da avlandım ama hepsini fight yaparken ve madene girdiğimde harcadım. O yüzden tekrar avlanmam gerekebilir. Bu arada şuraya çok iyi değil mi Tarzan olmak? Şöyle. Buu. Hoppa. Cuppa. Ah, neyse. Şu an hiç sırası değil. Şu an bu videonun olayı maden. Şimdi ne yapmam gerekiyor şimdi? Buraya bir ilk önce on tane kömür koyacağım. Tamam. Sonra buraya geleceğim. Hmm. Demirler şimdi burada, burada dursun. Demirler burada burada dursun. Ölürsem falan. Aslında ölünce eşyalar gitmiyor. Onu kapattım yoksa çok sıkıcı oluyor yani. Oyunun amacı eğlenmek değil mi sonuçta? Lapis de buldum. Bir dakika, ben ne için gelmiştim? Bu arada arkadaşlar bilmeyenler için, yani çoğunuz biliyordur da. Kazma yapmak için şöyle yapmak gerekiyor. Pıt pıt. Heh. Bilmeyenler için söylüyorum. Çoğunuz biliyordur diye düşünüyorum zaten. Şuraya iki tane koyuyorsunuz ve şuraya şey yapıyorsunuz. Şöyle kapatıyorsunuz ve böyle demir oluyor. Ötekinin pişmesini bekleyemem çünkü video çok uzasın istemiyorum. Uzayınca editi uzun sürüyor. Nereden girmiştim şimdi? Ben yine kaybettim. Ha, bu arada fight'ı burada attım biraz. Hmm, nereden girmiştim? Ee, arkadaşlar şimdi madene git, yani maden devam ediyorum. Hemen bir yok, neyse sonra kapatırım. Bakın bu arada burada şey yapmışız. Şurada maden var mı? Yok. Tamam, güzel. Şimdi kömürlerin hepsini kırıyorum çünkü kömür önemli. Yani ben bir stek falan kömür birikte, birikmiş de olsun diyorum. Ne olur ne olmaz, bir gün ihtiyacım olur. Şimdi kır şunu. Şunu şuraya koy. Heh. Bu arada yani iste, envanter düzeninizi yapmayı unutmayın, yoksa şey olabilir. Canavar falan gelirse. Tamam şu. Güzel. Madenleri şuraya koyayım. Şuraya gereksizleri. Bu arada e, size bir şey göstereceğim videonun sonunda. Bir tane bina buldum. Bilenler söyleyebilir. Yani bir sürü yağmacı var içinde. İsmini bilenler söyleyebilir. yirmi sekiz. Altıma doğru kazmadım iyi ki, yoksa mesela bakın bu katlarda bir dediğim blok buydu. Granit miymiş? Evet, granitmiş. Bu blok çok güzel gözüküyor. O yüzden bunu birazcık kıracağım. Belki evimde kullanırım. Çok şey yapmama gerek yok. Yağmalamaya.
Buralarda elmas çıkacak gibi hissediyorum. Hadi. Om. Şuraya koyalım. Burada yok. Şurada hadi. Çık buradan. Çıkmadı. Buradan. Bak demir buldum. Bu taktik her zaman işe yarar. Bu arada arkadaşlar zengin olduğunuzu oyunda ne zaman anlarsınız? Oyunda ama. Eğer e, gördüğünüz demirleri almıyorsanız oyunda zenginsinizdir. Bak bakın lapis buldum. Her şeyin başı inanmaktır. Bakayım kaçıncı kattayız? on üç. Şimdi size bir tavsiye. on birinci katta elmas çıkması daha yüksek. Şimdi size bir taktik daha vereceğim. Şimdi e, şerit madenciliği diye bir şey var. İşte burada iki tane şu boşluk olacak şekilde kazıyorsunuz. Sonra buraya kazıyorsunuz işte. Kazın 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 şöyle pıt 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 pıt. Şuraya ben video dışında ikili yaparım. Böyle olmadı tam. Şuradan şöyle. Heh, bu kadar yeterli. Şimdilik tabii. Sonra ilerletirim. Şimdi bu taktik şöyle bir şey. Şimdi şuraları da kırayım. De, yani elmas bulma taktiğim buydu. Söyleyecektim ya. Şöyle. Şimdi. İkili aralıklar olacak. Şurayı biraz aydınlatayım. Elimde meşale olmayınca da. Heh. Şimdi buraya iki boşluk bırakıp şuraya kırıyorsunuz. Nedenini göreceksiniz. İki boşluk bırakıp kırıyorsunuz. İki boşluk bırakıp kırıyorsunuz. Sonuncu olarak şurayı da kırayım. İki boşluk bırakıp kırıyorsunuz. Tamam. Sonra ilk başta, sonra bunun karşısında yaparız da ben onu video dışında yaparım. Zaten çok videoda maden yapmayı planlamıyorum. Bugün görün diye. İşte sonra buradan kazmaya başlıyorsunuz. Pıt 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 pıt. Kırıyorsunuz işte. Sonra bekliyorsunuz. Yani burada bayağı kazıyorsunuz. Sonra bir şey çıkmadı mı? Üstünüzü kırmayın bu arada sakın. Yoksa gider, yetmez, uzun sürer. O taktiği vereceğim. Eğer iki şeyli kırmak madendeyseniz hızlı koşabilirsiniz. Şöyle. Kafanıza vura vura hızlı gidiyorsunuz. Bakın böyle. Bazen çalışmayabiliyor ama olsun. Genelde oluyor. Daha burada olmadı mı? Ötekine geçiyorsun ama şimdi e, envanterinde bir, bir iki stack dolana kadar kazıyorsunuz buradan dümdüz.
Ya, örnek veriyorum, şu an çok kazmıyorum. Ben sonra devam ederim buraya. Örnek veriyorum, bu çok kazdım bulamadım mı? Gidiyorsun buradan. Git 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 yapıyorsun. Sonra buraya gelip buradan kazmaya başlıyorsun pat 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 diye. Sonra gidiyorsun, ondan da mı çok güzel şeyler çıkmadı? Buradan kazıyorsun ve yani bunları yaptıktan sonra genelde elmas çıkıyor. Bana hep çıktı yani, tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Şimdi e, video kayıt kaç dakika olmuş diye baksam mı? Gerek yok. Bu arada videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Size bir tane daha taktik vereyim. Hadi şanslısınız. Aşağı kazarken böyle kazmanızı çok tavsiye etmem eğer altınıza gitmek istiyorsanız. Çünkü bak şöyle kazmak, yani şu anlık çok kazmayacağım ama şöyle gidiyorsunuz böyle böyle böyle. Ah! Şans kapıyı çalınca. Bir de lav çıkıyormuş altından. <laughs> O yüzden şöyle yapayım. Göster, neyse sonraki videolarda gösteririm. Takipte kalın. Şimdi tamam, <laughs> güzel. Şimdi şuradan yukarı çıkabilirim. Altımı kırdığım gibi çıktı, şansa bak be. İşte oyunun e, çok oynarsanız şansınız yüksek olur. Şaka şaka, öyle bir şey yok. Şimdi ben bunu video dışında yapacağım için şuraları ayarlayayım. Bu arada Optifine'ın yani isteyenler için yükleme linkini açıklamaya koyalım. Optifine yani şu. Ne işe yarıyor? F P S'inizin yüksek almanızı sağlıyor. Normalde ben on iki F P S alan biriyim. Optifine First'te elli alıyorum şu an. Bir de yani internet çok kötüsü onu yapabilirsiniz. Bir de shader, shader'ınız varsa yüklemeyin. Bir de şöyle C'ye bastığınızda bunu sağlıyor bakın. Görüyor musunuz? Yakınlaştırıyor bayağı. Ben çok yakınlaştıramıyorum çünkü benim bilgisayarım çok görüş olmadığı için iki yığın yaptım. Çok düşük bu. Siz bilgisayarınız iyiyse e, yüksek yaparsınız onu. Şöyle devam. Yani bu videoda böyleydi. Daha anlatacak bir şey yok. Ben şimdi maden yapıyorum. Bakın mesela çıktı. Böyle bir şey. Kazmam kırılana kadar devam edeceğim sonra tamam. Buraya sonra dönerim ben. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Hoşça kalın.